Evet, hoş geldin sevgili Uğur'cum.
Hoş bulduk abi, günaydınlar diliyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Günaydınlar, hayırlı günler ve hayırlı haberler bekliyoruz senden. <laughs>
Evet, dün itibariyle saat bir buçukta e, birinci aşamamız olan Covid testimizi olduk, detaylı Covid testimizi. Dün akşam gece itibariyle de sonucu geldi. Negatif çıktı. İlk aşamayı atlattık. Kısmetse bugün de şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kısmetse bugün saat bir buçukta ikinci testimizi olacağız. Ondan sonra sadece uçağımızın e, saatini beklemek kalıyor.
Hadi hayırlısı.
Ama, ama en önemlisi, en stresli birinci aşamaydı.
Peki,
Çünkü birincide sorun olursa ikinciye de gerek yoktu.
öyle mi?
Yani o kadar önemliydi.
Doğru. Peki iki kere mi test yapılıyor sevgili kardeşim?
Olimpiyat Komitesi'nin ve Japon hükümetinin e, kararı neticesinde e, doksan altı saat öncesinden itibaren iki tane Covid testi olma zorunluluğu var. Bunlar detaylı Covid testi. Hatta Delta varyantı da dahil kontrol edilecek şekilde. E, en son olacak olan da uçuşumuzdan yetmiş iki saat e, öncesinden itibaren olması gerekiyor. Belirli bir prosedürler var. O prosedürlere göre hareket etmemiz gerekiyor çünkü. Bu tabii katılacak olan tüm kafileler için, sporcu, hakem, antrenör, herkes için geçerli prosedürler.
Evet, birinci aşamayı geçmek e, oldukça önemliydi diyoruz, değil mi efendim? E, ikinci aşama için işimiz biraz daha kolaylaştı.
Evet, evet.
İnşallah hayırlısıyla.
Gönlümüz biraz daha rahat.
Onun sonucunu ne zaman alacağız sevgili kardeşim?
Kısmetse bu akşam o da e, herhalde dokuz gibi falan gelir diye düşünüyorum. sekiz dokuz arası. E, olmadı akşam veya yarın sabah aynı şekilde e, sizin için uygunsa tekrar bir bildirim yapabilirim yani sonuçla ilgili.
Ne demek? Ben e, daima e, <laughs> peşinde olacağım senin, haberin olsun.
Ben de, ben de gururla ve onurla e, peşimde olmanı bekleyeceğim abi.
Çünkü e, canımsın. E, sana şunu söyleyeyim Uğur'cum. İnan senin yaşadığın heyecanı e, bilemem tabii. Senin kadar yaşayamam. Ama ben bile çok heyecanlıyım. E, çok güzel duygular içindeyim. E, onur duyuyorum. Harika bir yolculuk başlayacak inşallah. E, bu akşam olumlu sonuç olduğu zaman uçağa ne zaman bineceksin kısmet olursa?
Kısmetse cumartesi günü e, otelimden ayrılacağım. Cumartesi pazara bağlayan gece bir kırk uçağıyla, Türk Hava Yolları uçağıyla birlikte Japonya'ya Allah nasip ederse gideceğiz.
Seni birde bile havaalanında yakalayacağım, haberin olsun. Ee, her aşamada. Şimdi biraz tabii geniş sohbet etme şansımız var. Şu an oteldesin bildiğim kadarıyla. Ee, ama e, Japonya yolculuğu başladığı zaman, Japonya'da olimpiyatlarda olduğun zaman kısa kısa her aşamada sıkça birer dakika bile yetecek.
Evet, şu an oteldeyim.
Hep böyle senden haberler alabilmek adına. Şimdi ben e, hazır şu an müsait olduğunu düşündüğüm için e, bu yolculuk öncesi neler oldu, neler bitti? E, Nasıl bir e, seçilme şeklin oldu? Yani senin olimpiyatlarda hakemlik yapmak için çok kısa olarak böyle bir özetler misin sevgili kardeşim?
Şimdi biz her şeyden önemlisi e, e, olimpiyatlara seçilebilecek, kota alabilecek hakem olmak için Dünya Karate Federasyonu tarafından seçiliyoruz. Yönettiğimiz maçlar, katıldığımız maçlar, turnuvalar, bunların hepsi göz önüne alınıyor. Nasıl sporcularımız başarılı olmak için, kota almak için mücadele ediyorsa bizler de o şekilde mücadele ettik. Sonucunda üç yıllık bir periyodun sonucunda on beş kişilik liste içine girdik. Tabii bununla ilgili dünyanın birçok kıtasında, birçok ülkesinde maçlara katılmak zorunda kaldık sporcularımızla birlikte.
Hı hı.
Kendimizi göstermek zorundaydık. Yönettiğimiz maçlarla iyi hakem olduğumuzu göstermek zorundaydık. Sonucunda Rabbim nasip etti. Bizim de herhalde olimpiyatlarda maç yönetebilecek kapasitede olduğumuza inandılar ve bu noktaya geldik. Tabii bu süreç çok zorlu bir süreçti. Özellikle pandemiden sonra olan hakem listesinin tekrar değiştiği süreçte ben ne kadar Dünya Hakem Kurulu da olsak birileri tarafından, üç tane imtihan komisyonu tarafından yönettiğimiz maçlarla ilgili bizler de son sınava tabi tutulduk. Ve bu sınavlarda İstanbul'da ve Portekiz'de, en sonunda Paris'te yapılan sınavlarda başarılı olarak tekrar e, olimpiyata gidecek hakemler olarak açıklandık ki bu süreçler hakikaten çok zorlu, çok stresli süreçlerdi. Özellikle bu yolculuk öncesinde on beş gün, yirmi gün benim için çok çok zordu. Bayramda dahi bile bir Türkiye Şampiyonası'ndan gelen oğluma dahi bile Covid riskinden dolayı bayramlaşmada bile sarılamadım. Annemin bile elini öperken maskeyle kafamı sağa sola doğru çevirerek öpmeye çalıştım. Mecburiyetten bayramlaşma yapacağım insanlarla sadece el selamı vererek bayramlaştım ki çünkü yıllardır emek verdiğim böyle bir onurun, gururun, orada olmanın onurun, gururun böyle bir Covid belası yüzünden yok olmasını e, istemezdim. Onun için her türlü fedakarlığı yaptığıma inanıyorum. Çok stresliydi. Hatta dün itibariyle test olacağım noktaya kadar da hakikaten stresliydi. Ne kadar kendinize e, çeki düzen verseniz de topluluklardan e, uzaklaştırmaya çalışsanız da tabii ister istemez bir topluluk içindesin, ailenin içindesin. Sen kendini kısıtlansan da kısıtlasan da çocukların, eşin, efendim annen yeri geldiği zaman kısıtlayamıyor. Onlar da hep bir korkuydu. Ama çok şükür birinci aşamaya geçti. İkinci aşamada teste geçerse biraz daha gönlümüz rahat olacak. Çünkü otelde bir avantajım var zaten. O yüzden kalmayı otelde istedim. Milli takımın kaldığı otelde. Çünkü burada hiçbir tanıdık yok. Şu anda milli takım da benden önce gitmişti. İki antrenörümüz var. Onlar da bu akşam yola çıkacak. Yarın kısmetse hatta. Ee, sonra ben tek kalacağım. İnşallah kimseye de bulaşmadan, e, Covid'e yakalanmadan ulaşacağız. Ama sadece e, sorun burada da bitmiyor.
Tabii.
Havaalanına, havaalanına indiğimiz zaman tekrar bir P C R testimiz var.
Otele gittiğimiz zaman her gün tükürük testimiz var. E, yani saha içine ayak bastığımız noktaya kadar her gün e, yine testlerden geçeceğiz. Ateş ölçümlerinden geçeceğiz. Japonya'ya vardıktan sonra dahi bile çok dikkatli olmak gerekiyor. E, topluluklarla, insanlarla irtibatı kesmek gerekiyor. Benim için çok çok önemli olan bu tarihi adım da e, çok stresli geçiyor, çok efendim fedakarlıklarla geçiyor ama inşallah olimpiyat sonunda döndüğüm noktaya kadar da değdi diye düşüneceğim.
İnşallah. Peki orada e, maç yönetme e, durumu kısmet olursa bütün bu aşamaları geçtikten sonra kaç tane maç yöneteceğim belli mi?
Şu anda belli değil o.
Değil.
Biliyorsunuz olimpiyatlarda da e, sekiz siklet var. yedisinde de Türk sporcular var. Tabii bu yedi sporcunun, yedi sikletteki sporcunun Türk olması bizim biraz maç yönetme şansımızı azaltıyor.
Evet.
Ama şu var, ferdi maçlar olduğu için yine gerektiği kadar, yani çoğunlukla maçlara çıkacağımıza inanıyorum. Ama tabii ne kadar maça çıkarız, ne kadar maçta görev alırız onu bilemiyorum. Ama saha içindeki on beş hakemden biri olduğum için ve sayı da kısıtlı olduğu için yani tahminime göre e, herhalde bayağı bir maç yönetiriz diye düşünüyorum. Tabii eğer bir hata yapmazsak.
Bir maç bile bir maç bile yönetmek çok önemli değil mi? Çünkü ta, bu konuda e, bu branşta e, tarihi bir sayfada yer almış olacaksın diye düşünüyorum. Doğru mu?
E, yani ben her zaman şunu diyorum. Bütün zorlukları aştıktan sonra tatamiye, yani musabakalarına ayak bastığım an tarihe de ayak basmış olarak düşüneceğim. Orada bir maç yönetmek de benim için aynı. yirmi maç yönetmek de aynı. Tabii ki yirmi maç yönetsem daha iyi olur.
Evet.
Ama şunu da söyleyeyim.
Elbette.
Bir maçta, iki maçta, on maçta mutlaka bana aynı gururu, aynı hazzı yaşatacak diye inanıyorum.
Elbette.
Önemli olan orada olmaktı. Çünkü karate ilk defa olimpik oldu. Ve çok ilginç, bundan sonraki olimpiyat sürecinde Paris'te karate yok. Ee, Los Angeles'ta yok. Belki Los Angeles'ta tekrar alınabilir. Ee, o yüzden e, belki bir iki olimpiyat tekrar karateyi görmeyebiliriz. O yüzden çok daha anlamlı oldu bizim için. Özellikle Türkiye için, Türk hakemliği için. İnşallah e, o musabaka alanlarında ülkemize yakışır bir şekilde hak ve adalet dağıtarak, en doğru kararları vererek orada oluruz.
Karate ilk defa olimpiyatlarda yer alıyor değil mi sevgili kardeşim?
Evet, aslında kitle sporuyuz. Çok büyük dünyada e, büyük kitleler tarafından yapılıyor ama biliyorsun bazı konularda ne kadar kitle sporu da olsak e, olimpiyatlarda yarışma statüsü ve olimpiyatlara girmek için belirli bir kriterler var. O da e, işte Olimpiyat Komitesi'nin verdiği kararlar neticesinde gerçekleşiyor. Paris'te biz çok bekliyorduk Paris hükümetinin alacağını ama bazı nedenlerden dolayı giremedik Paris'e. İnşallah Los Angeles'ta olur diye umut ediyoruz.
İnşallah. Son bir sorum daha olacak. Nasıl olsa her zaman seni bu kadar tutmayacağımı baştan da söylemiştim. Tutma <laughs> şansım da olmayacak zaten. Çünkü bir yoğunluk içinde geçecek günlerin. Federasyonlarda da görevin vardı senin bildiğim kadarıyla, değil mi sevgili kardeşim?
Evet, Avrupa iki bin on altı yılında Avrupa Karate Federasyonu Hakem Kurulu'na atandım. Aynı iki bin on altının e, Ekim ayında Dünya Hakem Kurulu'na, Dünya Karate Federasyonu Hakem Kurulu'na atandım. E, iki bin on yedi yılında da Akdeniz Ülkeleri Karate Federasyonu Hakem Kurulu'na atandım. Sonraki yılda e, Karadeniz ve Hazar Ülkeleri Hakem Kurulu üyeliğine ve tabii e, Türkiye'deki görevimiz de Türkiye Karate Federasyonu Merkez Hakem Kurulu'nda başkan yardımcısı olarak devam ediyoruz.
Maşallah.
Yani şu anda e, dört beş federasyonda hakem kurulu üyeliklerine de devam ediyorum.
Boşu, boşuna sporda gururumuzsun demiyoruz sana. Allah dediğim gibi yolunu açık etsin. Ee, test sonucunu, test sonucunu senden mutlaka bekliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlısıyla o güzel haberi de buradan paylaşırız. Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Kendine çok iyi bak.
Çok teşekkür ediyorum abim. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kal.